Selam arkadaşlar. <laughs> Ne ya? Selam arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir vlog çekiyorum. Şöyle arkamdan gördüğünüz gibi çok güzel bir restoranta geldik. Yemek yemeye, akşam yemeği yiyeceğiz. Ee, daha demin siparişlerimizi verdik. Bir balık restoranı bu arada. Balık yiyeceğiz. Çok seviyorum balığı. Her neyse işte sonra yemeğimizi yedikten sonra burada ileride bir çarşı var. Orada işte çarşıda gezeceğiz. Böyle takıcılar oluyor.
Güzel ne ya? Bir sürü yemek yiyen var.
Neyse işte e, böyle hediye dükkanlarını gezeceğiz. Hediye falan alacağız bu şekilde. Ve vlogu burada başlatmak istedim. Çünkü gerçekten bence çok güzel bir yer ve manzaraya bakar mısınız? Arkaya şöyle etrafı tamamen size göstereyim. Öyle yemeklerimizin gelmesini bekliyoruz. Ben, ve tam da güneş batıyor. Değil mi? Çok güzel ışık da vuruyor. Belki resim çekilirim.
Tam resimli.
Aynen. Bu şekilde.
Tereyağı karides. Kalamar yapayım efendim.
Teşekkür.
Şöyle kılçık kılçık kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Şu kedi gelecek tarafı.
Burada yüzen şey şu an burada. Değil mi?
Evet.
Balık yiyorsun ve hemen sandalyenin kenarına baktın mı? Deniz. Evet, aynen. Ben de çok acıktım. Yemeklerimiz geldi. O zaman şimdi yiyelim. Bize afiyet olsun.
Aynen.
Güneş battı. Ve bizim yemeğimiz hala bitmedi. Ay yemeklerimize de gidiyoruz. <laughs> Masayı yıkarak gidiyorum. Ay çok güzel bir yerde, çok güzel bir yemekti. Bayağı şiştim. Şimdi ee, dolaşmaya gidiyoruz buradan direkt. Böyle evet rüzgara bakın. Bakın şimdi. Bayağı bir rüzgar var. Ve bak böyle direkt denizin üstünde gibiydi. Ve sürekli böyle rüzgardan sallanıyordu. Her dakika deprem oluyor sanıyordum.
Hangisi? Kızlar yeşil mi olsun? Sarı mı?
Sarı olsun.
Sarı mı? Sarı.
Black'te daha hoştu. Çok hoştu.
Güzel değil mi? Güzel. Ee, şimdi biz arkadaşlar çarşıyı dolaştık. <laughs> Rüzgardan saçıma bak. Neyse aldıklarımızı sonra söyleyeceğim. Çünkü geldik bile. Carrefour'ya. Buradaki Carrefour'yu çok seviyorum. Mini bir Carrefour'sa ve dolaşması nedense çok zevkli geliyor. <laughs> Saçlarım rüzgardan dağıldı hep.
Vereyim, telefonunuza mesaj gelecek. O mesaja tıkladığınızda
<laughs> Evet. Yastıklarımla çıktım. Carrefour'dan arkadaşlar abime bir de babama iki tane yastık aldık. Yumuşak yastığa ihtiyaçları vardı. Biz de görmüşken alalım dedik. Yastıklarla böyle, şimdi ben böyle mi yürüyeceğim yolda?
Aynen, hadi taşı bakayım.
Aynen. Çok konforlu bir yolculuk. Ee, bu arada biz çarşıdan bir şeyler aldık arkadaşlar. Böyle alıyorken küçük küçük çekmeye çalıştım. Evde gösterir miyim bilmem ama size yine de söyleyeyim şimdi ben aldıklarımızı. Ablam kendine bir bileklik aldı. Ee, daha sonra bir de yani İstanbul'daki kendi evimiz için işte böyle kapılara süs aldık. Zil çok güzeller. Evdeki kapılara asmak için. Bu şekilde. Kedilere bakın. Hep burada balık restoranlarının önünde kediler var. Daha demin kedi gelmişti. Denizin üstünde olmamıza rağmen bile. Her yerden geliyorlar.
Dışarıda. Yani iyi.
Güzel oluyor öyle.
Ben de baklava.
Oturuyoruz. Aynen, annem baklava söyledi. Ablam da İzmir bombası söyledi benim gibi. Ondan yiyeceğiz. Bence balın üstüne iyi gider umarım.
Evet.
Evet. Ee, tatlımız geldi ve İzmir bombası karşımdaki oturan kişi beyaz yastıklar. Çok güzel.
Ben bunu ödeyeyim. Dedim şunları şey alayım.
Hmm. Cidden çok lezzetli. Saçlarıma bak.
Ee, evet arkadaşlar biz eve geldik ama şimdi böyle bir karnım acıktığı için kendime noodle yapacağım. Ee, buradaki yani biliyorsunuz yarın bilmiyorsunuz aslında şu anda öğreneceksiniz. Ee, yarın gideceğimiz için burada bir son kez noodle'ımı yemek istiyorum. Ve burada bayağı bir noodle yedim yazlıkta. O yüzden bir sonuncuydu, şimdi yiyeyim bari. Annemden suyu ısıtmasını rica ettim.
Koydum kettle'a su.
Değil mi? Orada ısınıyor. Noodle'ımız da burada. Hemen alayım. Noodle'ımızı alıyoruz. Ee, neyli? Tavuk aromalı noodle. Chicken noodle soup. Chicken noodle soup. Chicken noodle soup. I just want to say. Ama kamerayı nereye koyacağımı arıyorum şu anda mutfakta.
Aç Nisa onun jelatinini.
Açacağım da kamerayı nereye koyacağım? Jelatin açmakta çok başarılıyımdır arkadaşlar. Sormayın yani. Eee, su ısındı mı? Ya hala kolumda maske olması harika bir şey.
Evet.
Evet. İçinden bayağı bir şey çıkıyor. İlk olarak size şu şekilde göstereyim. Ya zaten yiyenler vardır da. Vlog çok çektiğim için tanıtıyorum efendim. Suyu dökeyim. Ama abla sen bana yardım eder misin? Kendimi yakmak istemiyorum da.
Tamam.
Sen dök lütfen. Ve nereden çeksem? Hı. Uh-oh. Bunu yapıyorken TikTok çekecektim.
Aa.
Evet, unuttum. Buharıyla e, pişmesi gerekiyor.
Taşıyabilecek misin? Sıcak ama.
Hih, ay çok sıcak.
İstersen tepsiye koyayım.
Aynen.
Ya da bir tabağa koyayım.
O yüzden üstünü böyle bir şeyle kapıyorsunuz ki içinde pişsin diye kendi kendine. Kendi o sıcak suyun buharıyla. Tabii ki de bahçede yiyeceğim arkadaşlar. Çok zevkli oluyor bahçede yemek. Umarım dökmeden çıkarabilirim. Bu arada saçlarım hakkında... Saçlarıma bak dağınık. Çünkü denizden geldik biliyorsunuz. Evet, denizden çıkıyorken çekmiştim.
Kahve nerede?
Sana yapmadım ki işim var diye.
Niye?
<laughs> Bakın tamamen suyu çekmiş ve hem de bayağı iyi olmuş.
E hadi.
Çünkü direkt ağzını kapattık ya, hiç hava almadı. Şimdi soslarını dökeceğiz. Aa, tamamen açamamışım ki paketi. Ama yine de <laughs> sevdiğim için dökeceğim. Çünkü bu sosların size yaparsanız hepsini dökün. Asıl bence lezzetini bunlar veriyor. Gerçekten acı falan olunca daha lezzetli oluyor. Bu da kurutulmuş tavuk parçası. Bak şöyle yakınlaştırayım mı?
Dur ben çekeyim. Evet.
Ama asla tadı tavuğa benzemiyor. <laughs> Ama yine de güzel bir tat veriyor. Şimdi karıştıracağım. Bunu yiyorken biraz şupur şupur ses çıkıyor arkadaşlar. Yani çünkü bu bir noodle.
Olmuş mu?
Hmm. Evet olmuş bence. Gayet lezzetli, beğendim. Ve bayağı iyi de pişmiş. Nadılcı Eda geliyor. Bak aynen size eşlik etmek için sizi bekliyorum. Hadi noodle'larınızı yapın ve gelin artık. Evet şimdi arkadaşlar böyle bahçedeki ağaçların etrafında hep taş var. Şunları göstereyim ve bu taşların etrafı böyle beyaz boyanmış bir şekilde. Ama diğerlerini şimdi işte beyaz boyayacağız. O yüzden boyamız ve fırçamız da burada gördüğünüz gibi.
Hadi açılışı yap.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu şekilde mi yapıyoruz?
Hadi bakalım.
Nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
Evet tatlım.
Direkt buraya. Şöyle.
Hı hı.
Yeah.
Güzelce her yerini boya.
Eğlenceliymiş. Sardı bu beni.
Sardı mı? <laughs>
Bak bu şekilde. Ay biraz dışarı ufacık damlattım ama.
Bir şey olmaz. Boyayı
Hep karıştır
Suyla.
sulandırdık.
onu. Karıştır güzel. Kuvvet. Öyle yap.
Ay saçım değmesin de.
Şimdi hepsini öyle şey yap Nisoş.
Tamam. Ay şu an çok güzel. Evet krema gibi.
<laughs> Öyle çok düzenli boyamana gerek yok.
Misoş iş başında.
Şöyle direkt sür gitsin.
Tamam bir dakika.
Yoksa zaman geçmez.
Aynen çünkü bir sürü ağaç var daha arkadaşlar.
Evet.
Bu şekilde değil mi?
Aynen o şekilde hemen yap işte.
Aa, biraz üstünden geçeceğim yani. Biliyorsun mükemmelliyetçi ben.
Evet.
Mükemmel olması gerekiyor.
Evet maalesef ki Nisa.
Aynen.
Niye boyayı öyle bırakıyorsun ki? Taşı boyuyorsun, tuvali boyamıyorsun. Boyayı azaltmana gerek yok.
Nasıl yani tuval boyamıyor muyduk? Alışkanlık olmuş, ne yapayım yani.
Hı, öyle al direkt.
Ay damlamasın diye. Ha.
Şimdi bu var.
Ben üşüyorum içeride, ben valla battaniye yatıyorum
Buna devam ediyoruz.
Aynen bir armut ağacı.
üstüne. Hayır, kızlar yoktu, resmi çeksin. Ee, şey çekiyorum bilgi.
<laughs>
B D.
Anneannem.
Televizyona bakıyor. Film bitti. İşte bitti, ben de dışarı çıkıyorum.
Evet.
Adam bakır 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 hep bir şey bakıyor.
Çiçekler, eller, her yer batıyor.
Yok o şey yapıyorlar ya, kız evlenmiş bilmem ne. Onlara bak. Yavrular.
Yürü be anneanne.
No.
Yürü diyorum, doğru.
Ben de altı tane çocuk var.
Tamam, bu da tamam.
Evet, yorulmaya başladım.
Kamera niye böyle çekiyor? Bir dakika.
Onu küçük şey.
Şu da tamam, burası da tamam, şu da tamam, şu da tamam.
Aynen.
Şimdi şu köşedekini yap.
Şunu mu?
Evet.
Aynen. Burası.
Boyacı Nisanur Neşeli.
Hanımefendi burayı mı yapmamı istiyorsunuz?
Evet ablacığım.
Peki tamam o zaman.
Tam şurası. Şu çöpü bana ver, ben onu çöpe atayım.
Hangi? Şunu mu?
Kağıt var, evet. Başlayabilirsiniz.
Tamam ablacığım, ben başlıyorum.
Ustam.
O zaman iyi seyirler.
Tamam.
Rahatlatıcı video. Alina. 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 Bence korkuyor şu an. Kayboldu. Bak bak kafası orada. Evet, ben en son bahçedeydim. Sonra arkadaşlar bahçeden sonra e, duş aldım. Üstümü falan giyindim işte. Akşam yemeğimizi falan yedik.
Evet hadi.
Tamam. Şimdi bu vlogu burada bitireceğim. Ablam beni çağırıyor çünkü birlikte söylemiştim bu son günlerimiz. Hatta yarın tatilimizin son günü. O yüzden bu vlogu burada bitiriyorum. Yarın başka bir vlog çekeceğim. Çünkü ne de olsa son gün. Tatilin son günleri önemli günlerdir.
Anladık son gün, evet.
Son. <laughs>
Ne oldu, niye çağırdın?
Neyse şimdi böyle yavaştan çantalarımızı falan hazırlamaya başlayacağız. Aslında uçağımız akşam kalkacak ama biz yarın günün tadını çıkarmak için şimdiden hazırlamaya karar verdik. Ve ben de o yüzden başka bir vlog çekeceğimden bu videoyu burada bitiriyorum. Şimdi hepinizi seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Evet yani bir dur. Bir arkadaşlarla beni baş başa bırak. Öpüldünüz. See you guys. Diğer videolarda görüşürüz.